Ya Erhamer Rahimin, kalbimizde ne varsa bilen sensin. Söyleyemediklerimizi duyar, gizlediklerimizi görürsün. İçimizdeki her duyguyla sana yöneliyoruz. Karanlıklarımızı aydınlığa, zorluklarımızı kolaylığa çevir. Kalbimizde huzur, gönlümüzde sabır, hayatımızda bereket olsun. Ya Gafur, günahlarımızı ört, geçmişimizi rahmetinle sil, unuttuklarımızı hatırlatma, pişman olduklarımızı yüzümüze vurma. Bizi bağışla Rabbim, tövbe kapısını yüzümüze kapatma. Ya Şafi, hasta olanlara şifa, yorgun olanlara kuvvet, dertli olanlara ferahlık nasip et. Bedeni hasta olanlara ilaç, ruhu yaralı olanlara huzur ver. Bizi sıhhatle yaşat, ibadete kuvvetli kıl Allah'ım. Ya Rezzak, rızkımızı helal, bol ve bereketli eyle. Geçimimizi kolaylaştır, borçlarımıza ödeme imkanı ver. Bizi kimseye muhtaç etme. Evimize huzur, soframıza bereket, kalbimize kanaat ver. Ya Vedud, ailemize sevgi, sadakat, anlayış ve merhamet nasip eyle. Eşler arasına muhabbet, evlatlarımıza hidayet, ana babalarımıza rahmet ihsan eyle. Aile birliğimizi daim eyle. Ya Fettah, hayır kapılarını aç bize. Bizi işsiz bırakma. Umutla bekleyen kullarına yardım et. Sınavda olanlara başarı, arayanlara nasip, dua edenlere kabul ver. Ya Hafız, bizi her türlü kötülükten, kazadan, beladan, afetten, nazardan, hastalıklardan muhafaza eyle. Sevdiklerimizi koru, kalbimizi imanla sabit kıl. Ellerimizi boş, dualarımızı cevapsız, kalbimizi çaresiz bırakma. Sen ne güzelsin, sen ne büyüksün, sen her şeyi duyar, her şeye gücü yetensin. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, geçen günlerin muhasebesiyle, gelecek günlerin ümidiyle sana yöneliyoruz. Kalbimizde ne varsa sen biliyorsun. Dilimizden dökülmeyen dualarımızı işitiyorsun. Ya Alim, Ya Hakim, bize doğruyu yanlıştan ayırt edecek akıl ver. İlmimizi gönlümüze nakşet. Her işimizde hikmetli davranmayı, fevri değil, sabırlı olmayı nasip et. İmtihanlarımızda isabetli kararlar almamızı sağla. Ya Hafız, bugünümüzü ve yarınımızı koru. Gecemizi huzurla, gündüzümüzü bereketle doldur.
Bizi, ailemizi, sevdiklerimizi her türlü kötülükten, görünür görünmez tehlikelerden muhafaza eyle. Ya Nur, hayatımızı aydınlat. İçimizde kararan ne varsa ışığınla parlat. Yolumuzu senin nurunla aydınlat. Adımlarımızı şaşırtma, kalbimizi karartma. Gönlümüzdeki tüm kırıkları sar. Ümitsizliği ümide, çaresizliği çözüme, acıyı sabra çevir. Dualarımızı cevapsız bırakma. Sana açılan ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Amin.